Merhabalar, bu videomuzda sizlerle birlikte sistemlerimizin sağlığı ile ilgili hazırlamış olduğumuz testi çözeceğiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Bir hastanenin acil servisine gün içerisinde gelen hastaların rahatsızlığını gösteren grafik aşağıda bize verilmiş. Buna göre aşağıdaki sistemlerden hangisine ait rahatsızlığı olan hasta acil servise gelmemiştir diye bana soruyor. Şıklardan gitmemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Bir sindirim sistemi demiş bana. Hemen şurada sindirim sistemi ile ilgili bir hastalık var mı? Evet, bakın buradaki bulantı ve ishal sindirim sistemi gitti. Sinir sistemi ile ilgili herhangi bir şey var mı? Hayır. Sinir sistemi ile ilgili bir şey yok. Dursun bir kenarda, diğerlerini bir eleyip emin olalım. Destek ve hareket sistemi. Bakın kırıklar destek ve hareket sistemi eledim. Dolaşım sistemi demiş. Bakın buradaki yüksek tansiyon dolaşım sistemi rahatsızlığı. Dolayısıyla bunu da eledim. Evet, cevaptan emin olduk. B şıkkı. Tiroksin hormonunun yapısında iyot minerali bulunur. Vücutta yeterli miktarda iyot alınmayınca yeterli miktarda tiroksin hormonu üretilemez. Bu durumda tiroid bezleri yeterli miktarda tiroksin hormonu üretmek için büyür ve boğazda şişkinlik olur. Bu hastalığa guatr denir. Yalnızca verilenlere göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Bazı hormonların yapısında mineraller bulunur. Evet, bakın yukarıda iyot mineralinden bize bahsetmiş. Buna ulaştım. Guatr nefes alışverişinde zorluğa sebep olabilir diyor. Bakın şimdi burada boğazda bir şişkinliğin olması nefes alıp vermeni olumsuz yönde etkiler. Dolayısıyla bu nefes alışverişinin zorlaşmasına, buradaki nefes alırken zorlanmana sebep olabilir. 3'e bakalım. Tiroksin hormonu kan yoluyla organlara ulaşır. Bakın tüm hormonlar kan yoluyla vücudumuzdaki ilgili yapılara ulaşıyor ama yukarıda kan yoluyla iletildiği ile ilgili bir bilgi var mı? Hemen kontrol ediyorum. Hayır. Burada bunu belirtmediği için ben metinden buna ulaşamam. Dolaşım sistemimizin sağlığını korumak için yukarıda verilenlerden hangileri yapılmalıdır diye bana sormuş. Yeterli ve dengeli beslenmeliyiz. Doğru. Sigara ve alkolden uzak durmalıyız. Doğru. Yaşımıza uygun egzersizler yapmalıyız. Doğru. O zaman üçünü de aldım. Cevabımız D şıkkı. Böbrekte oluşan böbrek taşı aşağıda gösterilmiş. Böbrek taşı insanların bazı yanlış davranışları sonucunda oluşabilen bir rahatsızlıktır. Buna göre aşağıdaki davranışlardan hangisinin sonucunda böbrek taşı olma ihtimali daha fazladır diyor. Demek ki birden fazla cevap var. En fazla hangisi onu bulacağız.
Sıcak iklim koşullarında sıvı tüketimini az yapmak. Evet, bakın bu böbrekte oluşan taşların oluşumuna neden olan en önemli faktörlerden bir tanesi. Şimdi demek ki bir tane daha var. Daha fazla dediğine göre onu seçeceğiz. Hangisi bakalım bir bulalım. Ağız ve diş sağlığını önemsememek. Şimdi ağız ve diş sağlığını önemsememek dolaylı yoldan belki ama şundan etkili değil, eledim. İdrarı uzun süre tutmak. Bakın idrarı uzun süre tutmak da idrar yolu rahatsızlıklarına neden oluyor ama buradaki böbrek taşı oluşumuyla doğrudan bir ilişkisi yok. Böbrekleri soğuğa karşı korumamak. Soğuğa karşı korumamak da etkili ama A şıkkındaki kadar etkili değil. Yani ben burada açıkçası şunu aradım. Çok böyle baharatlı içerikler, besinler tüketmeyi aradım ama onu şıklarda bize vermemiş. O zaman buradaki verilenler içerisinde en fazla ihtimali ortaya çıkartacak en tehlikeli olan A şıkkı. Yeşilay, tütün, alkol ve madde bağımlılığı gibi toplumun ve gençliğin beden ve ruh sağlığını tahrik eden bağımlılıkların yanında kumar, internet ve teknoloji bağımlılığı gibi gençliğe ve topluma zarar veren bütün zararlı alışkanlıklarla mücadele etmek amacı ile kurulmuş bir cemiyettir. Ama uzun bir cümle olmuş. Yeşilay Cemiyeti ile ilgili verilen bilgiler incelendiğinde hangilerine ulaşılabilir? Yeşilay'ın faaliyetleri solunum sistemi hastalıklarını azaltabilir diyor. Şimdi bakın burada tütünden bahsediyorsa bu akciğerleri etkileyebilir. Dolayısıyla solunum sistemi hastalıklarını tetikleyebilir. Sen buna mücadele edersen o zaman solunum sistemi hastalıklarını azaltabilirsin. Doğru. Ergenlik döneminde olan gençlere yardımcı olacak faaliyetler yürütmektedir diyor. Evet, zaten bu yürüttüğü faaliyetlerin hepsi ergenlik dönemindeki bireylere yardımcı olmak ve sağlıklı bir ergenlik geçirmelerini desteklemek için. Yeşilay sadece beden sağlığını etkileyecek zararlı alışkanlıklarla mücadele etmektedir. Bakın yukarıda bedenle birlikte şurada ruh sağlığından da bahsediyor. Yanlış. Bir kişinin sağlığında doku ve organlarını ölümünden sonra başka hastaların tedavisinde kullanılmak üzere alınması için izin vermesi olayına organ bağışı adı veriliyormuş. Aşağıda organ veya dokulardan hangisi kişi hayatta iken alınabilir diyor. Hemen bakalım. Kalp kapağı hayır, pankreas hayır, saçlı deri hayır. Bakın iki tane böbrek var. Dolayısıyla bu böbreklerden bir tanesi bile o kişinin kanını süzmek için yeterli. Sağlıklıyken böbrek nakli yapılabiliyor. Cevap D. İnsan vücudunda bazı hastalıklar iç salgı bezlerinden hormonların yetersiz salgılanması ya da gereğinden fazla salgılanması sonucunda oluşur. Buna göre aşağıda verilen iç salgı bezi hastalık eşleştirmelerinden hangisi bu duruma uyar diye bana sormuş. Hipofiz guatrla eşleştirmiş. Hayır, guatra neden olan tiroid bezlerinin aşırı derecede çalışması gitti.
Pankreas diyabet. Bak bu olabilir. Çünkü pankreastan salgılanan insülin hormonunun azlığında diyabet dediğimiz şeker hastalığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla cevabı bulduk. Diğerlerini bir eleyelim. Tiroid demiş, cücelik. Hayır, bu büyüme hormonuyla alakalı. Bunu da tiroid salgılamıyor. Hipofiz salgılıyor. Böbrek üstü bezi devlik demiş. Bak zaten az önce bunu söyledik. Hipofiz bezi büyüme hormonu. Dolayısıyla böbrek üstü bezi değil. O adrenalin hormonunu salgılıyordu. Cevaptan emin olduk. B. Diyaliz tedavisi kanın vücudun dışında diyaliz makinesi adı verilen bir cihazla filtrelendiği yöntemdir. Kan vücuttan çekilir ve filtreden geçirilir. Kanın içerisindeki atık maddeler alınır, temizlenmiş kan vücuda geri verilir. Hasta haftada en az 3 defa diyaliz makinesine bağlı kalır. Bakın diyaliz bir tedavi yöntemi değildir. Var olan durumu iyileştirmek için kullanılıyor. Bunun tedavi yöntemi böbrek naklidir. Bu bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Diyaliz makinesi böbreklerin yaptığı faaliyetleri yapay olarak yerine getirir. Doğru. Bu hastalar böbrek nakline kadar belli aralıklarla diyalize bağlı kalmalıdırlar. Doğru. Diyaliz sonucunda oluşan atık madde idrarla benzerlik gösterir. Evet, zaten burada kanı süzüyor, idrarı makine oluşturuyor. Yukarıda vücut sağlığımız için verilen önerilerden kaç tanesi destek ve hareket sisteminin sağlığını korumak için önemlidir diyor. Bakalım. D vitamini içeren besinler tüketmeliyiz ve güneş ışığında yeterince kalmalıyız diyor. Doğru. Bu sayede vücudumuzun D vitamini sentezlemesi sağlanıyor. Bu da kemik gelişimimiz için önemli. Bu doğru. Süt ve süt ürünleri, kalsiyum ve fosfor gibi maddeler içeren besinleri yeterince tüketmeliyiz. Evet, kemik sertliği için, kemiklerimizin sertleşebilmesi için özellikle kalsiyum ve fosfor gerekiyor. Bunu da süt ve süt ürünlerinden bol miktarda alıyoruz. Doğru. Yaşımıza uygun spor ve egzersiz hareketleri yapmalıyız. Doğru. Ağır yükleri kaldırırken dikkatli ve dengeli bir şekilde kaldırmalıyız. Evet, yani ağır bir yükü yerden alıyorsan çömelerek tutup öyle kalkman gerekiyor. Yani çömelmeden, dizini kırmadan direkt eğilip aldığında bu sefer belinde rahatsızlıklara neden olabilir. Büyüme çağındaki bir grup öğrenci üzerinde yapılan araştırmada büyüme geriliği olanlar tespit edilmiş. Bu çocuklar üzerinde yapılan tetkik ve tahliller sonucunda büyüme geriliğine neden olan aşağıdaki durumlar bulunmuş. Verilenlere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye bana sorulmuş. Bakalım neler bulmuşuz. Yetersiz ve dengesiz beslenme, kalsiyum ve fosfor eksikliği, hipofiz bezinin az çalışması doğuştan gelen sebepler. Hemen bakayım.
Bazı çocuklara beslenme diyeti önerilmelidir diyor. Bakın belki bu şıkkı işaretleyebilirsiniz. Çünkü burada aslında bir tuzak var. Biz diyeti hep az yemek olarak algılıyoruz. Hayır, diyet dediğimiz şey dengeli ve düzenli beslenmektir. Dolayısıyla yetersiz ve dengesiz beslenen kişilere diyet önerilebilir. Yani bu ona yeme demek değildir. Düzenli ve dengeli beslen demektir. Doğru. Hipofiz bezi az çalışan çocuklara hormon tedavisi uygulanabilir. Evet, büyüme hormonu verebiliriz. Bu çocukların tamamının büyüme geriliği problemi çözülebilir. Bakın doğuştan gelen sebeplerde bu problemler, büyüme geriliği problemleri maalesef çözülemez. Kalıtsal bir hastalık olabilir. Bazı çocuklara bol miktarda süt ve süt ürünleri tüketmeleri önerilebilir. Evet, bu öneriyi yapabiliriz. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.